Herkese merhabalar arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Mercan ölüyor mu? Anne ve babasıyla kavuşmadan diziden ayrılacak mı? En çok sorulan sorulardan birisi ise arkadaşlar, Ilgaz, Ceylin kızların Mercan'a kavuşabilecekler mi arkadaşlar? Filiz'in yaptığı kazada Mercan ölecek mi? Öncelikle arkadaşlar sizleri daha fazla merakta bırakmadan şu konuya açıklık getirelim isterseniz. Mercan ölmeyecek ama yapılan bu kazada Filiz ölerek diziye veda edebilir arkadaşlar. Yeni bölümde net bir şekilde göreceğiz ki arkadaşlar, Yargı dizisinde Mercan bu kazada ölmeyecek arkadaşlar. Önümüzdeki bölümlerde bizleri bu bölümde duygusal sahneler bekleyecek arkadaşlar. Ilgaz ve Ceylin'in kızlarına kavuştuğu sahne bizleri adeta hüngür hüngür ağlatacak diyebiliriz. Duygusal bir bölüm açıkçası bizleri bekliyor. Mercan'ın bulunmasıyla daha da Ilgaz ve Ceylin arasının düzeleceğini düşünüyorum arkadaşlar. Umuyoruz ki böyle de olur. Kimler Ilgaz ve Ceylin yeniden birleşsin, sevgili olsun, evlensinler istiyor. Videoyu beğenip sayımızı gösterelim. Dizimize ait detaylar geldikçe de buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Sizler de kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.